Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda Galatasaray'a dair son dakika gelişmelerini ve gazetedeki başlıkları hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da yeni bir dönem başlıyor. Sarı Kırmızılar'da yeni sezonda altyapıdaki genç oyuncular daha fazla süre alacak.
Yeni sezonda genç takımlarda parlayan oyuncuların A takımda daha fazla süre bulması hedefleniyor. Bu isimlerin başında stoper Emin Bayram ve forvet Ali Yavuz Kol'un geldiği ifade edildi. 17 yaşındaki Emin Bayram bu sezon Kupa ve Lig'de iki maçta forma şansı bulurken, kiralık olarak Tarsus İdman Yurdu'nda forma giyen 19 yaşındaki Ali Yavuz Kol ise 26 maçta 9 kez fileleri havalandırdı. Sarı Kırmızılıların transferde eksik pozisyonlarda altyapı hamlesini kullanmak istediği ve kulübü mali açıdan rahatlatmayı hedeflediği gelen haberler arasında.
Dostlarım, salgın sebebiyle spor programları çok kısıtlı. Bu dakikadan sonra gazetedeki Galatasaray haberleriyle devam edeceğiz. Galatasaray'a flash takas teklifi. Birçok kulüp oyuncu maaşlarında indirime giderek yaşanan bu ekonomik çıkmazı bir şekilde aşmak için gayret gösterirken Galatasaray'da bu seçeneği gündeme almış ve yüksek maaşlı bazı oyuncuların maaşlarında indirime gitmişti. Bunun için eldeki bazı isimleri satış listesine koyan Galatasaray iyi bir teklif gelmesi halinde Feghouli, Falcao ve Belhanda gibi oyuncularla da yollarını ayırmaya sıcak bakıyor. Yönetimin tavrı bu yöndeyken birçok kulüp bazı isimler için sarı kırmızıların kapısını çalmaya devam ediyor. Bu kulüplerden olan Real Betis sarı kırmızıların kapısını Faslı yıldız Younes Belhanda için çaldı. İspanyol ekibi Galatasaray'a Younes Belhanda'yı almak için 1,5 milyon euro ve Meksikalı oyuncu Diego Lainez'i teklif etti. Galatasaray bu teklifi reddederek Faslı oyuncu için Endülüs ekibinden 6 milyon euro istediği iddia edildi. Geçen sezon 32 yaşındaki Fernando için Sevilla'dan 4,5 milyon euro olan Galatasaray'ın Belhanda için de nakdi ihtiyacı olduğu için takas teklifine sıcak bakmadığı belirtildi. Sarı Kırmızılar Belhanda'yı 2017-2018 sezonunda Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'den 9,75 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmıştı. Real Betis'in takas teklifinde bulunduğu Diego Lainez 1,67 boyunda sol kanat pozisyonda görev yapıyor. Yetenekli futbolcu aynı zamanda sağ kanat ve 10 numara pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Belhanda şu anda takımda istenmese de yetenekli bir futbolcu. Belhanda'yı düşük bir fiyatla Galatasaray'dan ayrılmasını sağlamak çok kötü olacaktır. Galatasaray'a Alan Mozo için mesaj. Galatasaray'ı bekliyoruz. Mariano'nun yerine genç ve dinamik sağ bek arayan Galatasaray'ın gündemine yeni bir isim geldi. Meksika Ligi takımlarından UNAM Pumas'ın 33 yaşındaki sağ beki Alan Mozo'yu gündemine alan sarı kırmızılı ekip için kulübün başkanından transfer açıklaması geldi.
Kulüp başkanı yaptığı açıklamada Alan Mozo'ya birçok teklif var. Bu teklif yapan kulüplerin içerisinde de Türklerin bir numaralı kulübü var. Alan Mozo da Türkiye'ye gitmeye sıcak bakıyor. Görüşmeler yapıldı ama resmi tekliflerini hala bizlere iletmediler açıklamasını yaptı. Galatasaray'da bir hafta önceden Alan Mozo ile ilgilendiği için ilk akla Galatasaray geliyor. Sizin fikriniz nedir? Mariano'nun yerini Alan Mozo ile doldurabilir miyiz? Fatih Terim'in transfer listesi sızdı. İşte 2021 model Galatasaray. Yeni sezon planlarını şampiyonluk doğrultusunda hazırlamaya başlayan Cimbom'da teknik heyet ve scout ekibinin transferdeki öncelikleri belirlendi. Yabancı oyuncu transferinde ise birkaç tecrübeli ismin yanı sıra gelecek vadeden isimleri de kadrosuna katmayı planlayan Galatasaray sezonun sona ermesiyle birlikte somut adımları atmaya başlayacak. İşte teknik direktör Fatih Terim'in transfer listesindeki yer alan yıldız isimler. Emre Kılınç, Galatasaray'ın Sivasspor forması giyen ve bu sezon sonunda sözleşmesi sona eren Emre Kılınç ile prensip anlaşması sağladı ve sezon sonunda resmi imzaların atılacağı öne sürüldü. Mert Hakan Yandaş, Galatasaray Emre'nin yanında Sivasspor'un bir diğer futbolcusu Mert Hakan Yandaş için de temaslarını sürdürüyor. Bildiğimiz gibi Mert Hakan Yandaş da bir de Fenerbahçe'de ilgileniyor. Fenerbahçe Mert Hakan'ın adeta aklını çelmeye çalışıyor. Galatasaray'dan 5 milyon euro fazla teklif edilmiş. Ama Mert Hakan Yandaş'ın fikrini değiştireceğini düşünmüyorum. Oğulcan Çağlayan, yeni sezonda en az 2 forvet takviyesi yapmak isteyen Cimbom'un Çaykur Rizespor forması giyen Oğulcan Çağlayan ile ön protokol imzaladığı belirtildi. Bu haberi birçok spor yazarı da doğruladı. Hatta çoktan Galatasaray'a gelmiş diyorlar. Mert Müldür, sezonun sona ermesiyle birlikte sözleşmesi biten Mariano ile yollarını ayıracak olan Cimbom, Brezilyalı futbolcunun yerine geçtiğimiz transfer dönemlerinde de gündeme gelen Mert Müldür'ü kadrosuna katacağı öne sürüldü. Bu futbolcu da Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alıyor. Galatasaray ve Fenerbahçe bu sezon transferde kıyasıya bir rekabete kapılacağı benziyor. Nazım Sangare, bedelsiz ve kiralayabileceği oyuncuların yanı sıra düşük maliyetle kadrosuna katabileceği isimlere de yoğunlaşan Cimbom, Antalyaspor forması giyen Nazım Sangare'yi de listesine aldı. Mariano'nun yerine bir nevi Nazım Sangare de düşünülüyor olabilir. Okay Yokuşlu, sezon sonunda kiralık sözleşmeleri sona erecek olan Seri ve Lemina'nın yerine geleceklerinin belirsizliğinin korunması nedeniyle orta saha için alternatif oyunculara yönelen Sarı Kırmızılar daha önceki yıllarda da gündeme gelen Okay Yokuşlu için nabız yoklayacak. Mert Çetin, Marcao ve Luyindama'nın taleplerinin artması sonrası savunma hattını güçlendirmek için düğmeye basan Sarı Kırmızılar sezon başı ve ara transfer döneminde de gündeme gelen Mert Çetin için bir kez daha harekete geçecek. Hakan Çalhanoğlu, yönetim teknik direktör Fatih Terim'in milli takımdan öğrencisi olan ve uzun yıllardır kadrosunda görmek istediği Hakan Çalhanoğlu'nun transferi için bir kez daha girişimde bulunacak. Hakan Çalhanoğlu da bildiğimiz gibi koyu bir Galatasaray taraftarı.
Neredeyse tüm açıklamalarında Galatasaraylı olduğunu hiç yalanlamadı. Ben küçüklüğümden beri Galatasaraylıyım. Türkiye'de olduğum sürece sürekli Galatasaray maçlarını izlemeye devam ediyorum açıklaması vardı. Galatasaray'ın yerli transfer listesi bu kadar. Fatih Terim bu oyuncuların içinden en az 2 veya 3 tanesini Galatasaray'da görmek istiyor. Sizin bu oyuncular içinde Galatasaray'da görmek istediğiniz futbolcular hangisi? Wesley Sneijder Galatasaray'a geri dönüyor. Hasan Şaş'ın istifasının ardından Fatih Terim'in teknik ekibine Galatasaray'da daha önce forma giymiş yabancı oyuncuların getirileceği iddia edilmişti. Bu koltuk için Riera ve Johan Elmander'in ismi ön plana çıkmıştı. Son olarak ise Mario Jardel'in ismi de Fatih Terim'in yardımcısı olarak anılmıştı. Hollanda basını ise sürpriz bir iddia ortaya attı. Hollanda basın haberine göre Wesley Sneijder daha önce forma giydiği takımlardan birisinde antrenörlük hayatına başlamaya hazırlık yaptığı iddia edildi. Sneijder futbola antrenör olarak devam etmek istediğini söylemiş, hatta Hollanda'dan teklif de almıştı. Peki sizin düşünceniz ne olurdu? Wesley Sneijder'in tekrardan Galatasaray'a dönüp teknik ekipte devam etmesini ister miydiniz? Galatasaray kararını verdi. İşte Sofiane Feghouli'nin bonservis bedeli. Galatasaray'da Falcao'dan sonra en yüksek maaş kazanan futbolcu olan Sofiane Feghouli'nin bonservisi belli oldu. Sarı Kırmızılar 30 yaşındaki Cezayirli yıldız için 10 milyon euro fiyat biçti. 2 yıl üst üste gelen şampiyonluklarda sezonların ikinci yarılarında gösterdiği performansla büyük rol oynayan Soso'nun 2 yılda kontratı bulunuyor. Feghouli yıllık 3.85 milyon euro net maaşının yanında 20 maç forma giymesi halinde 150 bin euro prim alıyor. 2 sezon Şampiyonlar Ligi'ne gidildiği için de 400 bin euro prim kazanan Feghouli ayrıca toplanan her puan için de 5 bin euro primi kasaya koyuyor. Şu anda Sofiane Feghouli Falcao'dan sonra en yüksek kazanan ikinci futbolcu. Buna rağmen sadece ligin ikinci yarılarında ortaya çıkması Galatasaray'ı bir hayli kızdırmış durumda. Bu sene tam anlamıyla ikinci yarılarda ortaya çıktı diyemeyiz. Bu sene biraz daha bocaladı. Uzun lafın kısası Sofiane Feghouli'yi sezon sonunda Galatasaray elden çıkartabilir. Galatasaray'da serinin alternatifi hazır. Yıldız ismin kardeşi. Sarı Kırmızılı takımda kiralık olarak forma giyen Jean-Michel Seri'nin gelecek sezonda Galatasaray'da olması beklenmiyor. Fas basınında çıkan ve Fotomaç'ın derlediği habere göre fil dişi sahili orta saha oyuncusunun yerine gelecek sezon sürpriz bir isim duyuruldu. Galatasaray'ın 2012-2014 yılları arasında sarı kırmızılı formayı giyen Nordin Amrabat'ın kardeşi Sofyan Amrabat'ı listesine dahil ettiği ifade edildi. Haberde takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Seri'nin yerine Sofyan Amrabat'ın kadroya dahil edilmesinin beklendiği kaydedildi. Fiorentina Amrabat'ı Ocak ayının transfer döneminde Hellas Verona'dan 20 milyon euro karşılığında kadrosuna katmış, akabinde de oyuncuyu yeniden Hellas Verona'ya kiralamıştı. Sofyan Amrabat 23 yaşında, geleceği çok genç futbolcular arasında gösteriliyor.
Galatasaray bu transferi bitirmek için abisi Nordin Amrabat'ı araya sokmuş. Galatasaray tekrar kiralık formülünü yönteme sokacak. Zaten 20 milyon euro verilip alan oyuncu Galatasaray'ın alması bir hayli zor. Bakalım bu transferde gelecek günlerde çok hareketli dakikalar bekliyorum. Galatasaray Fenerbahçeli Yıldız için devrede. Yeni sezonda geniş rotasyonlu bir kadro kurmak isteyen Cimbom, teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibinin raporu doğrultusunda hareket edecek. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar Fenerbahçe'nin sözleşmesini henüz uzatmadığı Hasan Ali Kaldırım için devreye girdi. Sezon sonu serbest kalacak 30 yaşındaki sol beke sana kapımız açık, seni Galatasaray'da görmek istiyoruz mesajı gönderildi. Hasan Ali ile yeni sözleşme için masaya oturmayan Fenerbahçe sol bek için eski yıldızı Caner Erkin ile görüşüyor. Bu da Aslan'ın Hasan Ali transferinde iştahını kabartıyor. Saracchi yerli bir sol bekle rekabete sokmak isteyen Galatasaray'ın ilk tercihinin bonservis sorunu olmaması sebebiyle Hasan Ali olduğu öğrenildi. Diğer alternatif ise Umut Meraş. Gelecek sezon büyük ihtimal yabancı sınırı geleceği için Galatasaray yerli transferlere yöneldi. Mecburen yedeğe yerli bir sol bek alınması lazım. Sizin düşünceniz nedir? Hasan Ali Kaldırım'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Belhanda'nın yerine Yunan Maestro. Younes Belhanda'nın inişli çıkışlı performansı ve aldığı yüklü maaşı sebebiyle yolları ayıracak olan Sarı Kırmızılar bir süredir arayışlarını sürdürüyordu. Faslı Yıldız'ı satış listesine koyan Galatasaray yönetimi salgının getirmiş olduğu maddi krizden en az hasarla çıkma yolunda ilk adımını atmak istiyor. Teknik direktör Fatih Terim'in raporu doğrultusunda 10 numara arayışlarına devam eden Sarı Kırmızılar Süper Lig'in yıldızının peşine düştü. Galatasaray Alanyaspor'da bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken Bakasetas'ı transfer hedefi olarak belirledi. Alanyaspor'a sezon başında AEK Atina'dan 700 bin euro gibi cüzi bir bedelle transfer olup patlama yapan Bakasetas Sarı Kırmızıların gündemine girdi. Galatasaray yönetimi Yunan Maestro Bakasetas için 2,5 milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkardı. Bakasetas Süper Lig'de benim de beğendiğim futbolcular arasında. 26 yaşında Süper Lig için daha genç bir futbolcu. Belhanda da sezon sonunda büyük ihtimal takımdan gönderilecek. Taraftarla arasını bir türlü düzeltemedi. Sizin fikriniz nedir? Belhanda'nın yerine Bakasetas'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz?